doksan saniyemiz başlasın. Yoros Kalesi. İstanbul'u Anadolu yakasında Beykoz il sınırları içerisinde kalan e, Karadeniz giriş çıkışını en net gören dağda konumlanmıştır kale. Adının tam olarak nereden geldiği hakkında bir bilgi yok. Ama kutsal yer anlamına gelen Helios'tan e, veya antik çağlardaki Zeus'un sıfatı olarak bilinen uygun rüzgarlarından veya Oros yani dağ kelimesinden geldiği düşünülmektedir. Kale bin iki yüz altmış bir yılında İmparator sekizinci Mikail tarafından kuruluyor. Bu kalenin kurulma amacı şudur aslında. E, sekizinci Mikail İznik İmparatorluğu'ndan e, Latin İmparatorluğu olan, yani belli bir süredir Konstantinopol'ü işgal eden Latinleri İstanbul'dan atıyorlar, Konstantinopol'den atıyorlar. Attıktan sonra Karadeniz'den gelecek herhangi bir tehdidi önceden haber vermek için bu kaleyi kullanıyorlar, kuruyorlar. Tabi bunun dışında e, farklı amaçları da var. Örneğin buraya yerleşkeyi engelleme gibi. bin üç yüz beş yılında Şile Kalesi ile beraber Yoros Kalesi Türkleri Osmanlı eline geçiyor. Bu kaleler belli bir süre bizde kaldıktan sonra bin üç yüz kırk sekiz yılında Cenevizler bu tarafa egemen oluyor. Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar, yani bin dört yüz elli ikiye kadar bu kaleler Cenevizliler'de kalıyor. Tabi bu kadar uzun kaldıktan sonra bunlar bir süre daha sonra Ceneviz Kalesi olarak anılmaya başlıyor. Bu kalenin özelliği Doğu Roma tarafından inşa edilmiş, e, Cenevizliler tarafından sürekli restore edildiği için iç tarafında tamamen Cenevizliler hakim. Bunun dışında kale bayağı bir geniş bir kaledir. E, nasıl desem, doğudan batıya doğru beş yüz metre kadar, genişliği ise altmış ve yüz elli metre arasında değişmektedir. Şimdi bu kadar bilgi verdikten sonra bu kaleye nasıl gidebiliriz onun hakkında konuşalım. Ee, vasıta araç yok ise e, otobüs ile on beş A ile e, Beykoz tarafından, e, Üsküdar tarafından ise Anadolu Kavağı'na giden belli saatlerde vapurlar var. Yoros Kalesi giriş ücreti yok ama alt tarafta hani kahve içmek isterseniz vesaire, oturmak isterseniz, dinlenmek isterseniz kafeler var. Orada oturup dinlenebilirsiniz.